UmayTarot00 adresinden herkese merhabalar. Bugünkü bakacağımız konu aşk hayatıma kim geliyor? Ne zaman ve potansiyeli nedir? Bunlara bakacağız. İki deste halinde yapacağız. Bir cadı tarotum var. Şöyle göstereyim. Bir de Yeşilçam destem var. Şöyle göstereyim. Bir de harfler var. Bu sefer iyice karıştırdım. Şimdi ben seçtiğinizi düşünerek cadı tarotumla başlıyorum. Hadi bakalım, en doğru cevapları almaya niyetlenerek birinci desteği seçenler için tarot okumasına başlayalım. Aşk hayatınıza kim geliyormuş? Destenin enerjisini açtık ve başlayalım. Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Aşk hayatınıza birinci desteği seçenler yoğunlukla tılsımlar geldi. Boğa, Başak, Oğlak. Böyle birazcık ikizler, terazi, kova. İkizlerse dikkat edin. Ve çok azımız için belki birinci desteği seçen bir ya da iki kişi için ateş diyebiliriz. Koç, aslan, yay. Ama çoğunluğu, yoğunluğu boğa, başak, oğlak enerjisiymiş gibi göründü. Şimdi burada aşk hayatımıza gelecek olan kişi. Sekizli vakitler çok kıymetli. 8 gün, 8 hafta, 8 ay, ayın 8'i, 18'i, 28'i. Üçlü vadeler çok kıymetli geldi. 3 gün, 3 hafta, 3 ay, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü. Ve bazılarımız için ise beşli vadeler. Hadi bakalım. Belki de şu önümüzdeki sevgililer gününü yeni sevgilinizle, yeni partnerinizle geçireceksiniz. Şimdi burada aşk hayatınıza kim geliyor sorusunda kişi nasıl birisi ona bir bakalım. Şimdi burada kişi toprak enerjisi olduğuna göre çok fazla konuşmayı sevmeyen, suskunluk enerjisi yoğun ve böyle hızlı hareket etmeyen birisidir diyebiliriz. Parasal anlamda güçlü birisi diyebiliriz. Duygusal anlamda olgunlaşmış, böyle tasasız bir enerji. Yani eğer panik bir havanız varsa, endişeli bir havanız varsa burada tam sizin zıttınız bir enerjiyi anlatıyor kartlar bize. Tasasız, rahat, tamam, sıkıntı değil, problem değil, halledilir, çözümlenir. Böyle rahat bir enerjisi olan bir birey. Bir taraftan böyle ekonomik özgürlüğü olan, kendi işinin patronu olma potansiyeli çok yüksek veya sözleşmeler, anlaşmalar, bunlar üzerinden hayatını idame ettiren birisi olabilir. Böyle güzel bir mesleği olan veya işveren, Paradan para kazanan birisi diyebiliriz. Akıllı, istikrarlı, hem bir tarafı çok özgür, özgür, konfor alanıma karışma, bu benim kırmızı çizgimdir, buraya karışma, bu benim özelimdir, burayı karışma diyebilen, hem de bir taraftan böyle sadık, güvenilir, böyle düzenli bir kişilik. Tabiatı seven, hayvan seven, çabuk organize olabilen, evine düşkün birisi veya böyle hani aksesuarla alakalı bir iş yapabilir, çiçeklerle alakalı bir iş yapabilir belki mesleki anlamda. Böyle maddi kaygıları olmayan, emlakla alakalı işlerde olabilir. Özgüveni yüksek, kaliteli yiyelim, kaliteli gezelim, kaliteli giyinelim diyen, hani öyle 3-5 liraya 3-5 pantolon almaktansa bir tane kaliteli yerden bir pantolon almak bu kişi için daha iyi. Yani ya da şöyle kötü bir yerde, ucuz bir yerde tatil yapmaktansa iyi bir yerde tatil yapalım, bir hafta tatil yapalım diyen birisi. Böyle <clears throat> cömert de birisi. Yardımsever veya bir tarafı geleneksel, aileye bağlı, aile kavramı kişi için çok önemli diyebiliriz. Hayallerinin peşinden koşan bir insan, hayallerini gerçekleştirmek için uğraşan, çabalayan bir insan ve böyle şey de olabilir. Kişi başka yerlerde görev yapan, işte atıyorum tamamıyla kişi Trabzonludur ama İstanbul'da görev yapıyordur gibi. Hani böyle de bir enerjisi var. Yolculuk yapabilir. Ve kişi geçmiş hayatını silmiş atmış. Silmiş atmış. Yapamam demiş, uğraşamam demiş veya orası bana çok zarar veriyor. Ben artık yeni bir şeye geçeceğim, yeni bir düzene geçeceğim. Bakın böyle bir enerji içerisinde de olan birisi. Birazcık böyle geçmişi şey, karmaşık birisi. Aldatılmış olabilir, aldanmış olabilir, yarı yolda bırakılmış olabilir. Kişi o gönül işleriyle alakalı kendisi ne kadar güvenilirse zaten o kadar güvenilmez insanlarla sınanmış veya geçmişinde böyle hastalık enerjisi de olan birisi olabilir. Böyle küçük küçük ama sık sık hastalıklar yaşamıştır veya hastalık enerjisi ailesinden gelen de bir şey olabilir. Karşımızdaki kişi birazcık da böyle kendine bakmayı seven bir karakter diyebiliriz. Otoriteyi seven birisi, otorite kurmayı seven birisi ki zaten çoğunluğumuz için kendi işi, kendi patronluğu dedik. Otorite olmazsa olmaz. Böyle güçlü bir mevki sahibi olmayı seven, zirvede olmayı seven birisi. Böyle zeki, konuşkan, entelektüel, sığ insanlardan çok hoşlanmayan bir karakter. Ve analitik enerjisi çok yüksek. Analitik. Yani konuyu her açıdan düşünebilen, konuyu her açıdan değerlendirebilen bir karaktermiş gibi görünüyor.
Peki hadi bakalım devam edelim. Başka neler söyleyebiliriz bu kişi için? 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada karşımızdaki kişi de aşık olma isteği çok fazla. Aşk erkeği, aşk kadını diyebileceğimiz bir karakter. Aşık olmak istiyor ama hani şu dönemin aşk ilişkilerine bakınca da aşkın aslında onun için çok uzak olduğunu düşünüyor. Belki siz de böyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani hani birini bulayım, çekileyim. Biriyle bir ilişki yaşayayım, aşık olayım. Gerçekten hani o aşkın içerisinde de güvenebileyim ve çekileyim ben bu işin içerisinden. Böyle bir duygu, böyle bir arzu peşinde tamamlanmak istiyor, doyuma ulaşmak istiyor. Karşımızdaki kişi baba olmak istiyor veya anne olmak istiyor da diyebiliriz. Burada <clears throat> karşımızdaki kişi bir taraftan da şunu istiyor. Emek vereceğim, verdiğim emeğin karşılığını da fazla fazla isterim. Güveniyorum ama o bana daha çok güvenecek. Seveceğim ama o beni daha çok sevecek. Burada birazcık o geçmiş hayatındaki doyum yaşayamadığı duygular bu kişiyi etkiliyormuş gibi görünüyor. Yani orada aldatıldı, orada kötü süreçler geçirdi. Şimdi o kadar çok istiyor ki, her şeyin çoğunu istiyor ki bu ona çok garip gelmiyor. Bu ona ayıp bir şeymiş gibi gelmiyor. Ben seviyorum, beni çok sevsin. Böyle bir düşünce içerisinde. Dünya kartı var burada. <clears throat> Dünya kartı var. Tamamlanmak istiyor. Huzur. Huzuru yaşamak istiyor veya ilişki konusunda başarıyı yakalamak isteyen de bir karakter. Böyle bir mutlu sona gitmek istiyor. Demek ki burada kişi hani flörtüz bilmem neyiz falan demeden direkt işi belli bir noktaya bağlayacak. Burada tamamlanma duygusu içerisinde. Şimdi aşk hayatınıza gelen kişi böyle bir enerjide. Ne zaman dedik? Bazılarımız için 8'li, bazılarımız için 5, bazılarımız için üçlü bir vade dedik. Peki bu kişinin potansiyeli ne? Yani tamam, çok aşık olmak istiyor. Çok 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 istiyor da peki bu kişiyle ne olur? Yani evlenir miyiz, evlenmez miyiz? Ne bileyim, sağlıklı bir ilişki olur mu, olmaz mı? Şimdi burada birinci desteği seçenler kişinin öncelikle manevi anlamda tamamıyla sizi değiştireceğini söyleyebilirim. Hayatınızda yeni bir sayfa açacağını söyleyebilirim. Şimdiye kadar deneyimlemediğiniz çoğu şeyi bu kişiyle deneyimleyebilir. Gerçekten burada mutluluğu yakalayabilirsiniz bir. İkincisi ise burada Asa Prensi var. Böyle şey bir enerji. Büyük bir şans olarak göreceğimiz bir enerji veya bir fırsatı da anlatır zaten bize. Burada sürprizli bir kişilik veya aşk konusunda şans artık yüzünüze gülecek diyebiliriz. Burada yeniliklere hazır olun veya işte ilişkinin içerisindeki potansiyellerinizi de fark edeceğiniz bir ilişki yaşanabilir. Burada çok güzel bir yeni başlangıç. Kaderde yepyeni bir sayfa. Bakın büyücü kartı.
Büyücü kartı geldiyse orada yeni başlangıçlar vardır, iletişim çok kuvvetlidir. Hatta çoğu zaman ilişkide kararları siz alacaksınız. Böyle de yorumlayabiliriz. Çünkü büyücü kartı öncülük enerjisini de bize anlatır. Ve burada karşımızdaki kişiyle evlilik potansiyeli var. Yani potansiyeli nedir diye sorduğumuzda kişide evlilik potansiyeli var diyebiliriz. Hele bir de iplerin sizin elinize bırakıldığı bir ilişki, siz de duygusal anlamda olgunlaştığınızı düşünüyorsanız, artık böyle hani gezmek, tozmak, eğlenmek yerine ciddi bir şeyler yaşamak istiyorum diyorsanız çok güzel şekillendireceğiniz bir ilişki size geliyormuş gibi görünüyor. Peki, hadi bakalım. Birinci desteği seçenler. Harfler. O kadar küçük ki tutamıyorum. D harfi. Görünüyor mu? D harfi. Şimdi U harfi. U. I harfi. I. Oğulları, oğlu gibi bir soyaddan geliyorsa belki. R harfi. R. Görünüyor mu ya? R harfi. Ve son harf. Bakalım. G harfi. G. Belki iki isimlidir. G harfi. Peki. Birinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba ikinci desteği seçenler, yani Yeşilçam <laughs> tarotu seçenler, aşk hayatıma kim geliyor? Ne zaman? Potansiyeli nedir diye bakıyoruz. Hadi bakalım. En doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumamıza başlayalım. Destenin enerjisini açtık ve başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi burada birinci desteği seçenler, aşk hayatınıza gelen kişinin burç anlamındaki enerjisi. Önce Boğa, Başak, Oğlak çok yoğun. İkizler, Terazi, Kova ve Koç, Aslan, Yay.
Çok yoğun bir şekilde geldi. Bazılarımız için ise böyle bir balık, akrep, yengeç ama topraklar her iki destede de, kılıçlar her iki destede de yoğun bir şekilde geldi. Şimdi burada aşk hayatınıza gelen kişi için zamanlama verelim. Zamanlama bazılarımız için üçlü bir vadede. 3 gün, 3 hafta, 3 ay, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi vadelerde. Bazılarımız için dokuzlu vadeler, 9 gün, 9 hafta, 9 ay. Bazılarımız için ise çok kısa bir süre, bir aylık bir süreç. Bir gün, bir hafta, bir ay, ayın 1'i, 11'i, 21'i gibi bir vakitler. Burada özellikle <clears throat> kılıçlar, onu söyleyeyim. Kılıçlar, kılıç gelecek olan, yani ikizler, terazi, kova gelecek olanlar daha kısa bir sürede buluşacaklarmış, tanışacaklarmış gibi görünüyor. Şimdi burada baktığımız zaman karşımızdaki kişi aşk hayatında öncelikle şunu halletmiş. Param, işim, kariyerim. Atandım, mesleğimi elime aldım, işimi buldum, dükkanımı açtım, sözleşmemi imzaladım. <clears throat> Her neyse. Burada çoğun daha böyle şey beyaz yakalı olma potansiyeli yüksek gibi görünüyor. Şimdi buradaki kendi işimi hallettim, kariyeri hallettim. Hadi bakalım artık duygusal anlamda da kendimi tamamlama enerjisindeyim. Hadi bakalım ne olabilir? Karşımızdaki kişiyi kartlar akıllı bir kişilik olarak anlatıyor. Akıllı ve yaratıcı. Böyle şanslı, hani şanslı da bir karakter. Belki evet zaman zaman başına bir şeyler gelmiştir. İnsanız tabii ki başımıza bir şeyler gelecek ama burada şanslı. Oradan döndüm ya, o kıyıdan döndüm. Oraya gitseydim bu olmayacaktı falan gibi. Kendi hikayesinde hani çok böyle ucuz kurtulduğu anlar, durumlar veya hiç kimseye olmayacak olan şey geldi bana oldu da diyebilir. Burada şanslı bir kişilik ve sakin, öyle öfke, bağırma, çağırma, öyle yüksek bir enerji yok. Yani sakin ve ileri görüşlü bir kişilikmiş gibi görünüyor. Yani böyle gelecekten umutlu ve doğru kararlar veren. Çünkü her zaman şans da ona yardım etti. O da doğru adımları attı. Böyle vizyon sahibi birisi. Yani bugün baktığımızda mesela konuşurken mesela bu kişi der ki bak şu şu değerlenecek, bunu bunu yapalım, şunu şunu alalım der mesela. Hakikaten de ilerleyen süreçlerde o alınır, satılır, değer kazanır. Ve burada karşımızdaki kişi planlı bir şekilde hareket etmeyi seven birisi. Yani öyle hadi hoba, işte hadi bugün Nevşehir'e gidelim, hadi bugün Kapadokya'ya gidelim, böyle bir enerjisi yok. Planlayacak, programlayacak ve bir taraftan da uzlaşmacı ya. Hani güzel olan taraflardan bir tanesi bu uzlaşmacı bir enerji. Ha çoğu zaman ben yaparım, ben ederim, ben giderim. Bunu da yapıyor. Karşısındaki insanın da bunu yapmasını istiyor. Yani böyle şey bir tavrı yok böyle.
Kendine muhtaç bir kadın, kendine muhtaç bir erkeği de çok seviyormuş gibi görünmüyor. Ben kendi işimi yapabiliyorum, sen de kendi işini yap. Ve uzlaşmacı. Bir taraftan böyle ne istediğini bilen ve yetki sahibi olan birisi. Sanki böyle daha öncesinde hani şanslı diyorum ya, böyle bir koyup iki almış. İki koymuş üç almış gibi ve geleceğe yönelik her zaman bir planı olan. Ama bir taraftan da içinde bir yerlerde böyle uzaklara seyahat etme arzusu ve düşüncesi olan birisi. Yani hep böyle burada kalalım, buranın şehirlerine gidelim veya yakın ülkelere gidelim gibi bir derdi yok. Yani uzak yerlere de gidebiliriz. Hani böyle bir dünya turu atmak istiyormuş gibi görünüyor. Kendini aşmış. Onu söyleyelim. Kendini aşmış birisi. Bir şeyi kafasına koyunca kesinlikle yapan. Ama böyle rakip, düşman veya işte ne bileyim hani sevmediği birileri olduğu zaman da yakın takibi alıyor. Ne yapıyor, ne ediyor? Stalk enerjisi var diyebiliriz. Burada karşımızdaki kişi iyi bir iş adamı ya da tüccar, kafası para işlerine basan birisi. Bunu söyleyebiliriz. Önce iş sonra aşk diyen birisi. Burada değnek onlusu var. Değnek onlusu bize karşımızdaki kişinin çok yoğun bir çalışma programı olduğundan bahseder. Aşk olmayınca ne yapacak? Kendini işe verecek. Veya geçmişte o kalp yorgunluğunu çok yoğun yaşamış. Şimdi ikinci desteği seçenler bir kısmımız için evlenmiş boşanmış bir kişinin gelmesi çok muhtemel. Çocuk enerjisini vermiyor kartlar ama böyle bir nişan atmış. Böyle nikah akdi başından geçmiş birisi olabilir diyoruz. Bir taraftan da şu an kendini böyle içten içe yalnız hisseder. Acaba ben sevilmez miyim? Sevilmeye değer değil miyim? Ben mutlu olmaz mıyım? Gibi ben mutlu olur muyum? Hah, cümle şimdi oldu. Ben mutlu olur muyum? Bak, tamam işi var, parası var, osu var, busu var ama mutluluğu duygusal anlamda yaşayıp tamamlanma arzusu içerisinde olan birisiymiş gibi görünüyor. Ve burada hani o yorgunluğu duygusal anlamdaki ilişkimle atmak istiyorum. Ve evlenmek istiyorum. Ve nişanlanmak istiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Çok böyle işi yavaş yavaş, yayvan yayvan yaşamak istemiyorum diyen bir enerji. Hani dedi ya biraz önce kartlar, kişi kafasında planını oluşturmuş. Yani hani şey gibi, düğün salonu bile hazır kafasında ama gelin yok ortada. Veya her şey hazır, gelinlik modeline kadar hazır, damat yok ortada. Şimdi burada siz buluştuğunuz zaman bunların hepsi gerçekleşecek diyebiliriz. Eğer siz de kendinizi yalnız hissettiğiniz bir dönemdeyseniz iki yalnızın bir araya gelmesiyle oluşacak mutlu bir tablo var.
Peki başka 6. hisleri kuvvetli diyebiliriz. 2, 3, 4 <clears throat> ve 5. 3, 5, 6, 7. Şimdi burada 6. hisleri kuvvetli olan bir birey diyebiliriz. Anne tavsiyesine uyan bir birey diyebiliriz. Çünkü burada bir azize var. Rüyaları çıkan bir karakter diyebiliriz. Yani böyle arkasından iş çevrilecek, madilik yapılacak birisiymiş gibi görünmüyor. Ha, tabii ki sizin de niyetiniz olmayabilir, arzunuz olmayabilir. Ama burada hani kuvvetli bir enerjide olan birisi olduğunu sakın unutmayın. Bir taraftan da burada karşımızdaki kişi böyle sürekli aynı şeyleri yaşamaktan çok hoşlanmayan bir karakter. Değişim istiyor. Yani tamam, bugünün şartları bize bunu yapmayı gerektiriyor ama bunu farklı yollardan da yapabiliriz. Atıyorum tamamen. Hep aynı hafta sonunu geçirmek istemiyor. Hep aynı cuma akşamını geçirmek istemiyor. Cumartesi gecesini geçirmek istemiyor. Tamam yapalım. Kendi sınırlarımız içinde yapalım ama değişiklik. Değişiklik enerjisi. Birazcık da onu bu şeyden çekip kurtaracak birisine ihtiyacı var. İş, para, kariyer. Hani o kadar uzun süredir hayatının bu noktasına odaklanmış ki buradan onu çekip çıkaracak olan birisine ihtiyacı varmış gibi görünüyor. Şimdi burçları söyledik, zamanları söyledik. <clears throat> Potansiyeli ne? Şimdi bu kişiyle olan, tamam karşımızdaki kişi kupa üçlüsünden dolayı nişan diyor, evlilik diyor, kutlama diyor da bakalım sizinle olan potansiyelde ne var? 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi sizde olan potansiyele baktığımız zaman burada karşımızdaki kişi ilkin birazcık bir çıraklık yapabilir. Onu söyleyeyim. Tamam, geçmiş tecrübeler de var falan filan dedik ama önce bir çıraklık. Böyle bir ilişkinin içerisinde ne yapacağını bilemez bir halde. Hatta bazılarımız için ilişki başlayıp bitebilir ve sonra tekrar başlayabilir. Ama burada ne kadar çok gerilim yaşasak da ki hiçbir ilişki zaten tamam mı hayatım, tamam aşkım, sen nasıl istersen diye gitmiyor. Her ilişki belli bir noktadan sonra ne diyorsun ben seni anlamıyorum diye çıldırmalara doğru gider. Şimdi burada <clears throat> bu kişiyle zaman zaman tartışsak da, gerilim yaşasak da, fikir ayrılığı yaşasak da yine de birlikte olmayı tercih edeceğimiz bir karaktermiş gibi görünüyor. Yine de ilişkiyi devam ettireceğiz. Çünkü onun da yaraları var, sizin de yaralarınız var. Ve burada kupa kralı, kupa kralı. Şimdi kupa kralı bize böyle aşkın zirvesini anlatır, aşk adamını anlatır. Gerçi burada saraylı kartlarında eril dişil enerjisi olmuyor ama burada kupa kralının gelmesi aşk insanı diyelim biz buna. Murada ermek, zirveye varmak, amaca ulaşmak. Kadın dinleyiciler için duygusal bir erkek. Veya burada hayallerdeki kadınla erkekle tanışmak. Hatta şöyle söyleyelim.
Burada potansiyel ne biliyor musunuz? Akıl, bilgelik ve sevgiyle iyileştiren bir ilişki. İyileştiren bir ilişkiyi vaat ediyor kartlarımız. Yani aşkta kazanacaksınız. Burada sonunda hayallere kavuşacaksınız diyor. Belki bazılarımızın hayali evlenmek değildir. Bazılarımızın hayali çok sevmek ve çok sevilmek enerjisidir. Bazılarımızın hayali gerçekten güvenerek bir ilişkide yaşamak olabilir. O yüzden hani burada evlilik demiyorum. Çünkü herkesin hayal enerjisi farklı. Hadi bakalım şu harflerde ne var? Harflere bir bakalım. <clears throat> D. Deniz. D harfi. D harfi geldi. Bu bir. Peki. 2. A. A harfi. A harfi varmış. 2. P. P harfi var. DAP. P harfi. Pelin'in P'si. <clears throat> S. S harfi. Daps. Daps. <laughs> S harfi. Peki başka? U. Ve son harfimiz U harfi. Aşk hayatınıza gelecek olan kişinin isminde bir de U harfi olduğunu söylüyor kartlarımız. Peki ikinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.